Şimdi karşınızda iki büyük düşünür var. İki mahkeme ve çok benzer bir trajediden sonra yolları sonsuza dek ayrılan iki medeniyetin hikayesi. Gelin bu derin ve gerçekten sarsıcı yolculuğa hep birlikte çıkalım.
İşte bu tablo aslında bütün anlatının tam kalbinde yer alıyor. Birbirine kader çizgisi olarak bu kadar benzeyen iki hayat düşünün. Ama bıraktıkları miraslar birbirine taban tabana zıt. Sokrates baldıran zehriyle ölüyor, Ebu Hanife zindanda zehirleniyor. Biri devleti sorgulamanın sembolü oluyor, diğeri ise tam da onun adıyla kurulan bir sistemde devlete itaatin temeli haline getiriliyor. Peki ama bu nasıl oldu?
Batı için Sokrates'in ölümü bir son değil, tam tersine bir başlangıçtı, bir milattı. Bu olay, güce, yani devlete karşı gerçeği haykırma cesaretinin kurucu efsanesine dönüştü. Ve Batı, kendi hukuk felsefesini işte tam da bu idamın yarattığı o derin vicdan azabının üzerine kurdu.
İslam dünyasının yürüdüğü yol ise bambaşka bir istikamette oldu. O da kendi Sokrates'ini yani Ebu Hanife'yi öldürdü. Ama trajedi bununla da bitmedi. Asıl ironi sonrasında yaşandı. Onun adını kullanarak hayatı boyunca direndiği o otoriteye mutlak itaati esas alan resmi bir ideoloji inşa edildi.
Ebu Hanife'yi gerçekten anlamak istiyorsak onu zihnimizdeki o alışıldık, sarıklı alim kalıbından çıkarmamız lazım. Bu şart. Çünkü onun karakterini ve düşüncesini şekillendiren yer medrese değil, pazarın ta kendisiydi.
Şöyle bir düşünün. Ebu Hanife, İpek yolunun kalbinin attığı Küfe şehrinde yaşayan, ipek ve yün karışımı lüks kumaşlar satan uluslararası bir tüccardı. Bu zenginlik ona sadece büyük bir servet değil, aynı zamanda paha biçilmez bir şey daha kazandırdı. Entelektüel özerklik. Devlet hazinesinden tek bir dirhem bile almayı reddetti. Neden mi? Çünkü ona göre o hazine sultanın şahsi cüzdanı değil, halkın dokunulmaz emanetiydi.
Ve işte bu söz onun bütün duruşunu özetliyor aslında. Finansal bağımsızlığın düşünce özgürlüğünün mutlak ön koşulu olduğuna inanıyordu. Ve bu ilke hayatının son anına dek onun pusulası olmaya devam edecekti.
Peki Ebu Hanife'nin bu devrimci aklı neden Medine'de değil de Küfe'de ortaya çıktı? Çünkü bu iki şehir adeta iki ayrı dünyaydı. Medine daha homojen, tarıma dayalı ve hayatın büyük ölçüde tahmin edilebilir olduğu bir yerdi. Küfe ise Türklerin, Farsların, Hintlilerin buluştuğu, enflasyonun, kur farklarının, karmaşık ticaret sözleşmelerinin günlük hayatın bir parçası olduğu dinamik bir metropoldü.
Medine'nin geleneksel, yani taklide dayalı çözümleri burada artık işe yaramıyordu. Yepyeni bir akıl yürütme yöntemi, yani içtihat gerekliydi.
İşte Ebu Hanife tam da bu dinamik ortamda hukuku geçmişi tekrar etmekten ibaret bir taklitçilikten çıkardı. Onu yaşayan sorunlara çözüm üreten bir akıl yürütme sanatına dönüştürdü. O, eskiden ne yapılmış diye sormadı, bugün ne yapılmalı diye sordu. Her kuralın ardındaki rasyonel sebebi, yani illeti ve kamu yararını, yani maslahatı aradı. Bu yöntem, otoritenin ben emrettim oldu keyfiliğinin önüne geçen devrimci bir kalkandı.
Ebu Hanife'nin bu bağımsız zihni ve adalet tutkusu, onu kaçınılmaz olarak çağının süper güçleriyle, önce Emeviler, sonra da Abbasilerle karşı karşıya getirecekti.
Bu zaman çizelgesine bir bakın. Bu, onun asla taviz vermeyen karakterini gözler önüne seriyor. Hicri 122'de Emevi zulmüne karşı İmam Zeyd'in isyanını finanse etti. İsyan kanla bastırılıp Zeyd'in bedeni Kufe'de çarmıha gerildiğinde Ebu Hanife her gün o korkunç manzaranın önünden geçerek devlet zulmünün ne demek olduğunu hafızasına kazıdı. Bu travma onun adalet bilincini sonsuza dek şekillendirdi.
Emevi valisi ondan haksız bir idam fermanını mühürlemesi gibi görünüşte küçük bir idari görevi yerine getirmesini istediğinde cevabı tam olarak bu oldu. Onun için zalimin sistemini meşrulaştıracak en ufak bir adım bile suçun kendisine ortak olmaktı ve bu direnişinin bedelini hapis ve işkenceyle ödedi.
Yıllar geçti. İktidar Emevilerden Abbasilere geçti. Yeni halife Mansur için Ebu Hanife'nin halk üzerindeki etkisi çok büyük bir tehditti. Ama onu doğrudan öldürmek bir isyana yol açabilirdi. O yüzden daha şeytani bir plan kurdu. Ona reddedemeyeceği düşünülen baş yargıçlık makamını teklif etmek. Kabul ederse ne olur? İktidarın parçası olur, itibarı sıfırlanır. Reddederse de devlete isyan etmiş sayılırdı. Tam bir tuzak.
Ve işte o an, tarihin en zeki diyaloglarından biri yaşandı. Ebu Hanife, halifenin mantık tuzağını yine mantıkla parçaladı. Dedi ki, eğer yalan söylüyorsam bir yalancıdan hakim olmaz, eğer doğruyu söylüyorsam zaten bu göreve layık olmadığımı bizzat ifade etmiş oluyorum. Her iki durumda da sonuç aynıydı. Bu deha ürünü cevap onun sonunu hazırladı.
Zindana atıldı, işkence gördü ve en sonunda zehirlenerek şehit edildi. 70 yaşındaydı. Vasiyeti ise tüm hayatının bir özeti gibiydi. Ömrü boyunca savaştığı devletin gasp ettiği topraklara gömülmeyi bile reddetti.
Ebu Hanife'nin hikayesi zindanda son buldu fakat asıl trajedi tam da onun ölümünden sonra en parlak öğrencisi Ebu Yusuf'un eliyle başladı. Şimdi bir adalet okulunun nasıl bir devlet ideolojisine dönüştürüldüğüne tanık olacağız.
Aradaki fark bu kadar keskin ve bu kadar acı. Usta ilkesi uğruna ölümü seçti. Öğrenci hayatta kalmak için ilkeden vazgeçti. Ebu Hanife'nin canı pahasına reddettiği o baş yargıçlık cübbesini giydi. Ebu Hanife'nin zalim sultana isyan bir haktır ilkesi, Ebu Yusuf'un kaleminde fitne yani kargaşa zulümden daha kötüdür, bu yüzden devlete itaat esastır doktrinine dönüştü.
Ebu Yusuf'un kurduğu bu yeni sistem, yargının bağımsızlığını daha doğmadan boğan iki yapısal hata içeriyordu. Birincisi, yargıçların maaşları artık halkın hazinesinden bir hak olarak değil, doğrudan sultanın bir lütfu olarak ödenmeye başlandı. İkincisi, yargıçlar hukuken halifenin vekili statüsüne indirgendi. Ve bilirsiniz, hukukta vekil, vekaletini aldığı kişiye yani aslına karşı asla karar veremez.
Ve işte sonuç. Yargı, yürütmeyi denetleyen bağımsız bir güç olmaktan çıktı, idarenin bir şubesi, iktidarın kararlarını meşrulaştıran bir aygıt haline geldi. Bu, İslam medeniyetinde hukukun öksüz kaldığı o kırılma anıydı.
Peki, 1250 yıl önce yaşanmış bu hikayenin bugünün dünyasıyla ne ilgisi var? Gelin şimdi o zindandan gelen ve susturulmuş olan bu mirasa kulak verelim.
Bu, tarihin en acı ironilerinden biri olsa gerek. Yüzyıllar boyunca sultanlar, halifeler, Bağdat'taki Ebu Hanife türbesine gidip saygıyla dua ettiler. Oysa türbede yatan o adam, tam da onların temsil ettiği o adaletsiz güce boyun eğmediği için öldürülmüştü.
Aslında yaşanan şey bilinçli bir hafıza kırımı operasyonuydu. Ebu Hanife'nin adalet, kamu malı, yöneticinin ahlakı gibi tehlikeli görülen bütün fikirleri kasıtlı olarak unutturuldu. Geriye ne kaldı? Sadece abdestin namazın şekliyle ilgilenen, ehlileştirilmiş bir ilmihal hocası imajı.
Bunun toplumsal sonucu ise çok ağır oldu. Ritüellerde son derece titiz ama ahlaki konularda ve adaletsizlik karşısında felç olmuş bir dindarlık anlayışı doğdu. Yani alnı secdeye giderken yanı başındaki yolsuzluğa ve zulme karşı vicdanı ayağa kalkmayan bir dindarlık.
İşte bu cümle aslında bütün trajediyi özetliyor. Ebu Hanife'nin naaşına anıt mezarlar yapıldı. Cesedi kutsandı. Ama onun asıl mirası olan fikirleri, o cesareti ve adalet ruhu toprağın derinliklerine gömüldü.
Sokrates bugün hala bizimle konuşuyor. Neden? Çünkü Batı onun o sorgulayan ruhuna kulak verdi ve onu yaşattı. Peki biz? 1250 yıldır zindanda sesi kısılmış olan Ebu Hanife'nin sesini yeniden açabilir miyiz? Bu sadece bir tarih sorusu değil. Bu aynı zamanda bugünün ve geleceğin en temel meydan okumalarından biri.